Gol krallıkları, açıklamaları ve özel hayatıyla gündemden düşmeyen bir yıldız Mauro Icardi. Onun hikayesi Arjantin efsanesi Lionel Messi ile aynı noktadan başladı. Barcelona'da devleşen vatandaşı gibi Rosario'da doğan Mauro 15 yaşında La Masia'daydı. 9 yaşında ailesiyle birlikte Kanarya Adaları'na taşınan genç Arjantinli'nin dev kulüplerin dikkatini çekmesi uzun sürmedi. Ada takımı Vecindario'nun alt yaş kategorilerinde 50 gol atan Icardi, 2008-2009 sezonundan itibaren Barcelona'ya adım attı. Ancak Pep Guardiola ile altın çağını yaşayan kulüpte şans bulması imkansıza yakındı. A takıma yükselmeye çalıştığı dönemde Samuel Eto'o, Thierry Henry, David Villa ve Zlatan İbrahimovic gibi santraforların gölgesinde kaldı. 2011'de Barcelona'dan ayrıldığım için asla pişman olmadım dediği o kararı aldı. Ocak ayında Sampdoria'ya kiralık gitti. Rezerv takımda 19 maçta attığı 16 golle ceza sahasındaki yeteneklerini ispatlayan Icardi 6 ay sonra 400 bin euro bonservis bedeliyle Sampdoria'ya transfer oldu. Serie A sahnesine 19 yaşında çıktı, ilk golünü derbide attı. Derby della Lanterna'da Sampdoria'nın ezeli rakibi Genoa'yı yıkan genç Arjantinli 4 ay sonra Juventus deplasmanındaki 2-1'lik galibiyetin gollerini atarak dikkatleri üzerine çekti. Serie A'daki ilk sezonunda 10 gol atan Icardi'nin talipleri sıraya girdi. Yarışı kazanan Inter oldu. Juventus hegemonyasını yıkmak isteyen Milano ekibi 20 yaşındaki santrforu 2013 yazında 13 milyon euroya kadrosuna kattı. Icardi kariyerinin en önemli imzasını atarken özel hayatında da çalkantılı bir süreç geçirdi. Sampdoria'daki takım arkadaşı Maxi Lopez'in boşanma sürecinde olduğu eşi Wanda Nara ile ismi anılan Arjantinli, mahkemeden boşanma kararı çıkmadan Nara ile Buenos Aires'te evlendi. Parlamaya hazırlandığı Inter serüveninden önce magazin sayfalarını süsleyen Icardi, Giuseppe Meazza'ya sansasyonel bir giriş yaptı. İlk golünü şampiyonluk yarışındaki Juventus'a attı. Hızlı başlangıcı sakatlıkla gölgelendi. 4 ay sahalardan uzak kaldıktan sonra Fiorentina maçının son 10 dakikasında oyuna girdi ve galibiyet golünü attı.
İlk sezonunda 22 maçta 9 gol atan Icardi, ikinci sezonunda Inter'in vazgeçilmezleri arasına girdi. 22 golle tamamladığı 2014-15 sezonunda Luca Toni ile birlikte gol krallığını paylaştı. Artık idolü Gabriel Batistuta gibi Serie A'nın en golcü oyuncusuydu. Teknik direktörü Pioli, o rakip ceza sahasında her zaman doğru noktada bulunan bir canavar sözleriyle oyuncusunu özetledi. Ancak Inter'de o sezon işler yolunda gitmedi. Sezonu Avrupa potasının dışında tamamlayan İtalyan devi 15 yıl sonra UEFA turnuvalarının dışında kaldı. Inter ona kaptanlık pazubandını verdi. Krizdeki kulüpte liderliği üstlenen Icardi takımın oyun tarzından memnun değildi. İlk 10 haftayı 3 golle tamamlayan Inter kaptanı 10 maçta 4 pozisyona girebildim. Bunların 3'ünü gole çevirdiğim için başarılıyım dedi. Teknik direktör Roberto Mancini yıldızından memnun değildi. Bu açıklamasından sonra bir maç yedek kulübesinde oturdu. Tartışmalarla geçen sezonu 24 golle tamamlarken Manchester United'dan gelen 30 milyon euroluk teklifi Inter reddetti. Kulüpteki 3. sezonunda teknik direktör Luciano Spalletti ile iyi bir uyum yakaladı. Yıldız golcüsüne güvenen deneyimli çalıştırıcı, o Inter'in kaptanı ve kolayca bulamayacağınız bir yetenek. Onda İbrahimovic'in zihniyetini görüyorum. Sürekli sorumluluk isteyen özel bir futbolcu dedi. Spalletti ile sezona güçlü başladı. Hayatının derbisini Milan'a karşı oynadı. İtalyan futbolunun en köklü rekabetlerinden birinde hat-trick yaparak 3-2'lik galibiyette derbinin kahramanıydı. O sezon Inter'deki zirvesiydi. 29 golle tamamladığı Serie A'da gol kralı olurken Inter'e de 6 sezon sonra Şampiyonlar Ligi vizesini getirdi. Juventus'un usta savunmacısı Chiellini, Icardi sizi mental olarak tüketiyor. Sürekli konsantre kalmanızı gerektiren bir stili var. Bu sezon en kötü hissettiğim 90 dakika onu tutmak zorunda kaldığım maçtı diyerek İtalya'nın gol kralını övdü. Ancak özel hayatı yine kariyerinin önüne geçti. Menajerliğini yapan eşi Wanda Nara, İtalyan basınında Inter yönetimini eleştirdiği için kaptanlığını kaybetti. Kulüpteki 4. sezonunu çalkantılı geçiren Icardi, yazdığı otobiyografiyle de taraftarın gözünden düştü. Inter taraftarının kendisine karşı tutumunu eleştiren yıldız oyuncu kulüpten ceza aldı ve o bölümleri kitaptan çıkarmak zorunda kaldı. 2019 yazında Milano'daki heyecanı artık tükenmişti. Romelu Lukaku'yu transfer eden Inter, Icardi'nin 9 numaralı formasını yeni golcüsüne verdi. Yeni sezon kampına da katılmayan Arjantinli yeni bir serüvene hazırdı. Şampiyonlar Ligi zaferi hedefiyle dünya yıldızlarını kadrosuna katan Paris Saint-Germain, santrafor arayışında ona yöneldi. Transfer döneminin son günlerinde Fransız devine satın alma opsiyonuyla kiralandı. Paris Saint-Germain formasıyla ilk golünü Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray'a attı.
Mbappe ve Neymar'la birlikte parlak bir sezonu geride bırakan Icardi, 34 maçta 20 gol atınca Paris Saint-Germain bonservisini 50 milyon euroya aldı. Ancak yıldızlar karmasında istikrar yakalamak kolay değildi. İkinci sezonunda süresi azalan Icardi 13 golde kaldı. Kulüpteki 3. sezonunda Messi'nin de kulübe gelişiyle forma şansı iyice kısıtlandı. O sezonda 5 golde kalan Arjantinli Paris'te artık istenmeyen adamdı. Fransız ekibinin yaptığı transferlerle kadro yapılanmasının tamamen dışında kalan Icardi, gol krallığına döneceği yeni bir macera için tahtını arıyor.